Galatasaray Odeabank ve Fenerbahçe'nin arasında oynanan bu derbide 16-16 berabere gitti. Takımlar çok fazla hata yapmadan birbirlerini sınadılar diyelim. Devamında ikinci çeyrekte Galatasaray Odeabank üstünlüğünü ortaya koydu. Burada Schilb'in 7 asisti, bir oyun kurucu gibi 7 asisti ve 9 sayısı çok ön plana çıktı İlk devrenin geneline baktığımızda. Tabii Micov'un da 10 sayıyla katkı yapması önemliydi Galatasaray Odeabank adına. Burada dikkat etmemiz gereken tabii Fenerbahçe açısından da Sloukas'ın ne zaman drive etse, ikili oynasa, potaya gitse ya sayı attı ya da diğer arkadaşlarına sayı şansı yarattığını gördük ki 4 asistle oynadı. Bir dönem Galatasaray Odeabank öne fırladığında Bogdanovic'in arka arkaya gelen 8 sayısı Fenerbahçe'yi tekrar ilk devrede oyunda tuttu. Yanlış hatırlamıyorsam 37-34 gibi bir skorla ilk devre bitti. Burada Fenerbahçe'nin için hoş olmayan bölüm Veseli'nin 3 faul alması oldu. Orada hem kendini koruyamadı hem de bence teknik ekip hani böyle bir karar aldı. Bunun doğrusu yanlışı olmaz. Oyunda tutma kararı aldı. Üçüncü çeyreğe girdiğimizde üçüncü çeyrekte bir Galatasaray Odeabank fırtınası vardı. Savunma, top kapma, top çalma, Fenerbahçe'nin dolayısıyla top kayıpları çok ön plana çıktı ve bu 2 dakikada bir anda Galatasaray Odeabank öne fırlayınca Obradovic soyunma odasından gelmelerine rağmen tecrübesiyle beraber bir mola aldı. Fakat molanın etkisi çok çok, çok sürmedi. 2 dakika içinde fark 16 sayıya çıktı. Bundan sonra bir daha molada alamadı ama oyuna bundan sonraki dönemde bence en önemli şeyi Melih Mahmutoğlu'nu oyuna alarak aldı, yaptı. Melih'in burada attığı 6 sayı kadar hatırlayacaksınız Lasme'ye çaldırttığı bir faul vardı. Kolunu kendi koltuğunun altına sıkıştırarak beraber yere düştüler. Ve orada biraz tansiyonu yukarıya çekti. Bence olması Fenerbahçe açısından yapılması gereken de buydu. Sevgili Ömer Onan hatırlayacaksınız Real Madrid'i yendikten sonra bir demeci vardı. Bize karşı hakemlere etki altına almak için yaptıkları bir takım hareketleri, fair olmayan, sportmenlik dışı bir takım hareketleri biz de doğru cevabı, reaksiyonu gösterdik demişti. Bence burada Melih tam buna cevap veriyordu. Atmosferde, Abdi İpekçi atmosferinde Galatasaray'ın dikkatini dağıtmayı başaracaktı ki ama oyunda fazla kalamadı.
Sonuç olarak bir takım gitgeller Fenerbahçe oyuncu değişikliğiyle sadece hamle yaptı. Kurgusu Fenerbahçe'nin Obradovic'in şuydu. Bütün pick and roll'lerde double team, yani ikili sıkıştırma yaptı. Fakat o pasın oradan geçmesine imkan verdiği için, yani sıkıştırılan oyuncu topu dağıtımını yapabildiği için Galatasaray'ın diğer 4 oyuncusunu 3 tane Fenerbahçeli savunmak zorunda kaldı. Ve Galatasaray'ın da 4 şutörle beraber oynadığında, bir tane iç oyuncuyla oynadığından dolayı doğru yerleşim, alan yerleşimi, alan paylaşımını yaptığından dolayı ve basketbol akılları yüksek oyunculardan kurulu bir takım Galatasaray. Bunun da verimini aldı. Dolayısıyla benim düşüncem Fenerbahçe'nin stratejik kararı sıkıştırma yapıp Galatasaray'ı hataya zorlamaktı. Ama Galatasaray bunu avantaja çevirdi. Başka bir deyişle Fenerbahçe Galatasaray'a hücumda pozisyon yarattı. Bu olabilir. Bir takım stratejiler önceden karar verilir ama sonradan maç içerisinde Obradovic gibi tecrübeli bir antrenörün buna çözüm yaratması lazımdı. Sadece çözümü dördüncü çeyrekte yanlış hatırlamıyorsam ikili oyunlara, pick and roll'lara switch yaparak, adam değişerek bir değişiklik yapmayı düşündü. Ama bunda da Galatasaray demin dediğim gibi basketbol aklını iyi kullanan oyunculardan kurulu bir takım olduğu için de bu değişik eşleşmeleri, kötü eşleşmeyi çok iyi kullandılar. Dolayısıyla bizim şunu söylemek istiyorum. Obradovic bana göre oyunculara kadar kendi de bu salonda kilitleniyor. Bunu kabul etmesi lazım. Son dönemine baktığımızda Konya mağlubiyeti var. Üstüne Real Madrid galibiyeti var. Üstüne Galatasaray Odeabank mağlubiyeti var. Ben Galatasaray'ı değerlendirmeden evvel medyamıza ve yayıncı kuruluşa bir eleştiri getireceğim. Ülkemizde dünyaca ünlü antrenörler var. Kesinlikle saygıda kusur yok. Geçmişleri çok parlak. Hiç kimsenin Türkiye'de kazanmadığı başarıları kazanmış iki tane ünlü antrenör var. Biri Dušan Ivković, öbürü de Zeljko Obradović. Mehmet Baturalp'in bir lafı vardır. Ben Galatasaray'da yardımcıyken çok kullanırdı, yardımcısıyken. Sporda dün yoktur diye. Bugünü eleştirilmekle hocalara biz saygıda kusur etmiş olmayız. Ama korkusuzca ve bu basketbolu bildiğinizi göstermek için bence doğru eleştirileri Fenerbahçe için de doğru eleştirileri yapmanız hem Türk basketboluna hem de Fenerbahçe'ye artı değer katacaktır. Obradovic'in hatalarını konuşun. Konuşmadığınız zaman ona bir tanrı edasıyla yaklaştığınız zaman Türk basketbolu için verilen 3 senede aşağı yukarı 75 milyon euroluk bir yatırım var orada. Bir tane Final Four var. Yani Avrupa çapında bir tane Final Four var. Dolayısıyla bence eleştiri dozunda ama yapın. Obradovic dünkü maçı bence iyi yönetmemiştir. Buradan hemen Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da Ergin Ataman'ın en iyi yaptığı işlerden bir tanesi, yani Ergin Ataman olarak en iyi yaptığı işlerden bir tanesi, rolleri diğer antrenörlere göre, ligimizdeki diğer antrenörlere göre rolleri çok net tespit ediyor ve bunu oyunculara ikna ediyor. Nedir bu? Bu takım point guard'ı, doğru yanlış onu sonra konuşacağız. Bu takımın oyun kurucusu Sinan Güler. Kenardan gelen yedek oyun kurucusu ve skorer gardı McCollum. Bunu net oturtmuş durumda. Bence Erzek'ten sonra gelen 4 numarada da oyuncunun ismini de genelde zorlanıyorum. Yanlış da söylemeyeyim ama zaten herhalde Caleb Green bence iyi bir oyuncu. Yani Galatasaray'a değer katacak, performans açısından yükseltecek bir oyuncu. Rolleri doğru oturttuğunu düşünüyorum ve çok çabuk oturttuğunu düşünüyorum. Şimdi NTV Spor'daki arkadaşlarımız, Lig TV'deki arkadaşlarımız diyorlar ki Fenerbahçe'nin bir aya ihtiyacı var. Yeni kurulan takım. Galatasaray da yeni kurulan takım. Banvit de yeni kurulan takım. Siz şimdi Fenerbahçe'ye bir ay, iki ay verip veya devamında da bu aylar önemli değil, önemli olan Final Four dediğiniz zaman bunu herkese aynı şekilde yapmanız lazım. Banvit'e de özellikle söylüyorum çünkü arkasında bunun pis kokular alıyorum. Selçuk Ernak Türk olduğu, daha çok asistan koçluktan genelde head coachluğa zaman zaman geldiği için zayıf görüp onun üstüne hamle yapan arkadaşlarımız var. Ve burada da bunu söylemekten de şey yapmıyorum. Bu benim kendi görüşüm. Yanlış olan varsa çıkar söyler. Banvit'e Tanjevic'i getirmek isteyen bazı arkadaşlarımız var. Bunu bence yapmayın. Bence herkese aynı mesafede olun. NTV Spor gibi kuvvetli bir firmada çalışıyor olabilirsiniz. Lig TV gibi kuvvetli bir firmada çalışıyor olabilirsiniz. Fenerbahçe'ye ve Galatasaray'a bir şey söyleyemiyor olabilirsiniz. Ama ligde her takıma eşit mesafede eksi ve artı yorum yapmanız gerekiyor. Bir antrenörü çok yukarı çıkartırken aynı hareketi yapan başka bir antrenörü ortalarda tutamazsınız. Bunu daha da açmıyorum. Lütfen bu konuda adil davranın. Şimdilik isim vermiyorum, bu bir tehdit değil ama görüyorum Türk basketbol kamuoyu aptal değil. Gördüklerini kendi arasında konuşuyor. Kurumlarınıza zarar vermemek adına şu an telaffuz etmiyoruz. Lütfen adilane davranın.
Galatasaray'a devam edelim. Galatasaray acaba bir şampiyonluk adayı mıdır? Benim düşüncem Galatasaray'ın Türkiye'de şampiyonluk adayı olması için bence oyun kurucu bölgesinde Sinan Güler 10 numara oyuncu, 10 numara spor.